Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord. Bugün Clash Royale oynayacağım. Ee, ama şöyle bir iksir golemi destesiyle oynayacağım. Aynalı versiyonu, aynalı versiyonuyla. Ee, baktım desteler ama böyle aynalı klonlu bir deste yoktu. Gönderiler, gönderide paylaştığım gibi. Onun yerine bir de cellat yerine keşiş vardı. Ben keşişi çıkardım. Onun yerine cellat ekledim. Çünkü hem evrim yoktu, hem uzaktan vuran bir elektrojler vardı. O da çok uzaktan vurmuyor. Normalde bir de o gönderiyi paylaşmadan önce kupalı modda kasacaktım. Tıklayamadım bir türlü. Hatta böyle on üç bin beş yüze kadar geldim. Ama e, sonra sö- söz verdiğimi hatırladım. O yüzden burada oynayacağım. Şöyle hemen ilk rakibimizi bulalım. İki gün video çekemedim. İşim vardı çünkü. Bol şans diyelim şöyle. Bol şans diyor. Anka kuşunu atalım. Biz de teşekkürler diyelim. Tamamdır. Şu anlık daha bir şey atmayacağım. Adam iskelet basarsa öfkeye basarım. Ya tabii eğer iskeletleri varsa. Tam basalım. Çok kötü kullandım ya. Kabul ediyorum. Felaket kötü kullandım. Tam orada bir de şifacıyı basayım. Tam çok güzel. Orada kasırgayı güzel kullandım. Bir de iksir golemini basacaktım. Neyse, olur öyle şeyler. Şu anlık bir problem yok. Ee, gözümde çok kaşınıyor ya. Tam bir de anka kuşunu atalım. Anka kuşu. Tamamdır. Ee, ikinci balonuna zaten evrimli cellatım var. O yüzden hani sıkıntı olmaz. Tam şöyle elektro ejderi basayım. Bir de cellat. Tamamdır. Bir de şifacıyı basayım şöyle. Can doldursun. Şifacı önde kalacak diye biliyorum ama tamamdır, çok güzel. Bir de iksir golemini basayım. Oradan çünkü daha bir şey yapamaz zaten. Çok güzel oldu bu. Tamamdır. Bir de öfkeyi basacağım. Bir de tekrar bir öfke. Ya ben olsam burada maçı bırakırdım mesela. Ama bırakmayabilir tabii. Yani belli olmaz. Ben tekrar şöyle arkadan cellatla çıkayım.
Ee, o da silahşör bastı. Silahşörüne anka kuşu ya da şifacı basayım. Balonuna anka kuşu basarım. Ama çok yanlış yaptı bence. Ben şimdi iksir golemi artı elektro ejderle çıkarım. Adam ikincisini çevirmiş ama tabii. Ben onu düşünemedim. Tamam. Ya maç bitmiş zaten ya. İyi oyundu diyelim ama karşılık vermez büyük ihtimalle. Bravo diyor. Dalga geçmek için de diyor olabilir. İksir golemi bu sonuçta. Şöyle sandığımızı açalım. İskeletler geldi, tamam. Hemen ilk rakibimizi de bulalım. Bu video biraz sıkıntı olacak ya. otuz abone özel iksir golem oynamıştım. Bol şans diyelim. İnşallah ileride büyüdüğüm zaman iksir golemi ile tanınmam. Çünkü benim normalde e, destem e, Viper destesi. Şifacıyı atalım şöyle. Belliydi zaten yetişmeyeceğim. Şu X yayına karşı savunma yapmayı hiç bilmiyorum ya. Tamam, orada ilk e, şey savundum X yayına. Ya X yayına karşı hani bir kere hata yapınca yakalanıyorsun zaten. X yayı oynarken de mesela çok sıkıntı. X yayı oynayanlar hani genellikle çok güzel oynuyor. Tamam, anka kuşuyla çıkalım şöyle. Tamam, bir de iksir golemi. Bir de tekrar iksir golemini basacağım. E çünkü orada iksir golemi bölününce diğer tarafı görecekti orada. Tam bir de öfkeyi basayım şöyle. Orada bir şövalyeyi bile öldüremedik. Neyse, okçuyu öldüreceğiz en azından bir tanesini. Adam çok fena kart, kart biriktirdi. X yayını basar şimdi. Ben cellatla çıkayım. Belliydi zaten. Ben de iksir, iksir golemini basacağım. Tamam. Ee, şu anlık bir problem yok. Evrimli elektro ejderi basayım.
Çok güzel. Ben şimdi yavaştan bir çıkayım artık. Eyvah, okçuları ben nasıl öldüreceğim ya. Şifacı bayağı hızlı gidiyormuş. Keşke biraz bekleyip atsaydım. Tamam, iksir golemini basayım şöyle. Tam öyle çok fazla vurmasın. Çok güzel aslında. Cellat orada öldürecek ikisini de. Tamam. Tamam, tekrar şifacı. Çok fazla iksirimi de bitirmek istemiyorum. Tamam, adam savunmalık bastı X yayını zaten. Ee, iksir golemi artı iksir golemi atacağım. Ee, orada okçuları öldürelim, tamamdır. Bir de şöyle elektro ejder. Oo, ama sıkıntı oldu bu. Çünkü ee, ne diyecektim ya. Cellatım öldü sayılır. Ama tamam. Bunda da kazandık. Çok basitmiş bu arada şu iksir golemini oynaması. İyi oyundu diyelim ya. E tamam, internetin gittiyse gitti, yapacak bir şey yok. Benim de internetim gidiyor arada bir. Ya X N'e karşı savunma yapmayı normalde hiç bilmiyorum. Ama yine de kazandım. Adam o kadar kule kurmasına rağmen. Bol şans diyelim şöyle. Bu da galiba e, X Y'yi oynuyor. Çıkamadım. Arkadan şifacıyla çıkalım. Ya iksir golemi oynadığımı anlasın. Yani o çok sıkıntı olmaz. Ama bu pek oynamış. Yani iksir golemi değilmiş. Tam o Pekka'yı bence ben savunurum ya. <clears throat> Ee, tamam kasırgayı basalım. Çok güzel. Eyvah. İşte bu sıkıntı olacak. Ee, kaybettim galiba. Neyse, bu maçı geçeyim. Diğer bir maça geçtik hemen. Aslında geçmeyebilirdim. Çok güzel savunma yaptım. Hani sadece bir taç kaybettim. Bol şans diyelim şöyle. Yine de savunma yaptım çünkü. Ama yapacak bir şey yok. Yani sonuç olarak <laughs> kaybettim çünkü. Şöyle öfkeyi basayım.
Tam şifacı artı elektro ejder. İksir golemi dönmemişti. O yüzden onunla bir hata çıkamazdım. Adam kule takasına girmeyi planlıyor. Tamam, ben cellatı basayım şöyle. Ama aynı zamanda o kuleyi vermeyecek. Ama yok ya, verecek verecek. Hani başka şansı yok gibi duruyor. Tam bir de bir öfke de oraya basarım. Orada hasar yiyelim biraz, ondan bir şey olmaz. Ama o kuleyi vermeyelim. Tam vermedik. Şifacı basalım şöyle. Diğer taraftan da iksir golemi. Orayı her türlü verecek ya. Onda yapacak bir şey yok. Hani zorundaydı. Çünkü kulesi yok büyük ihtimalle. İksir golemiyle oraya da fazladan vuracağız. Belki üç taca bile gidebilirim. Adam oyunu bıraktı mı acaba ya? İyi oyundu diyelim şöyle. Soralım. Adam galiba maçı bıraktı. Gerçi e, iki x'te daha yeni girdik. Bırakmamış da olabilir. Tamam, ben Anka kuşuyla diğer taraftan çıkayım. Yok ya, bıraktı, tamam. Bir de evrimli elektro ejder. Ama ne zaman döneceğim beş iksir golemi? <clears throat> Tam bir de iksir golemi şöyle. Ee, bir de aynalayalım şunu. Bir de öfkeye bastıktan sonra zaten kazandık. Zaten bunu hiçbir şeyle tutamazdı. İyi oyundu diyelim. Yani toksik bir emoji atmayacağım. Şöyle bir iki maç daha atalım. Ondan sonra kapatırım videoyu. Carlos geldi. Bol, bol şans diyelim. <clears throat> E şöyle teşekkürler diyelim. Ama birazdan bu da iyi oyun diye karşılık vermez. Tam şifacıyı basayım ya. Elektro ejder çünkü çok iyi savunamazdı. Orada en azından şifacı biraz savunacak. Hatta iksir golemiyle ben hata çıkacağım ya. İksir golemciler çünkü genellikle böyle atak yapıyor.
Orada amacım zaten şeydi. Kuleyle beraber vurmak. Ama güzel savundu yani. Şöyle cellatı basalım. Eyvah. Güzel savundu. Güzel de hata çıktı şimdi. Bravo diyelim ya. Öyle kötü bir emoji atmayacağım. Tam bir de e, öfke. Ya çok güzel savundu. O yüzden hani kötü emoji atmadım. Adam toksik davranması normal. Çünkü destem normal değil zaten. Bir de tekrar şöyle bir öfke basalım. Ama daha hasar veremeyeceğim. Adam bir de alev topu bastı oraya. Tamam, bir de evrimli cellat basayım. Balıkçıyla çeker büyük ihtimalle. Yok, öyle yapmadı. Tam orada yaşlı cadıyı öldürürüz zaten. Bir de şifacı atayım ya. Zaten o kuleyi kaybettim yani. Onda yapacak bir şey yok. Tamam. Of, bu çok sıkıntı oldu işte. Şöyle bir de öfkeyi basayım ama o kuleyi kaybettim zaten. Belliydi. E, şimdi ben tekrar bir hata çıkacağım. E, şöyle cellatı öldürmeyeyim. Bir de anka kuşu. Bir de öfke. Tamam. Orada biraz hasar versem. Tamam ya, aldım o kuleyi <laughs> sonunda. Tekrar diğer kuleye gideyim hemen. Şöyle çok güzel. Tam ana kuleyi verecek herhalde. Ya bu gidişle zaten ana kuleyi verecek. Çok güzel. Ama çok yani iyi savunuyor. O yüzden bir şey de diyemiyorum. Şöyle şifacıyı basalım. Belliydi zaten bunu atacağı. Tekrar bir öfke basalım. Bir de kasırga. İyi oyunu diyelim ya şöyle. Kaybettim zaten. Adam çok güzel oynadı. Bayağı güzel oynadı. <clears throat> Son bir maç daha atacağım. Çünkü videolarım genellikle yirmi dakika oluyor. Ya bu videoda bir yirmi dakika olsun.
A K B geldi. Şöyle bol şans diyelim hemen. Teşekkürler diyor. Tamam cellat. Artı öfke. Orada kasırga yetişmedi, o yüzden bir şey atamadım. Direkt iksir golemiyle atağa çıkayım ben de o zaman. Niye böyle oynadı? Tam şifacıyı da basalım. Tamam ya, iyi oyundu diyelim, şöyle salsın maçı. Çünkü bu saatten sonra zaten daha kazanamaz. Bir de tekrar şifacı. Zaten iki şifacıyı durdurması çok zor. Teşekkürler diyelim şöyle. Adam ikinci binicisini döndürdü zaten de. Onda da zaten evrimli cellatım var. Çok saçma oynuyor ya. Minyon sürüsünü mesela arkadan basabilirdi. Ya iyi oyundu diyelim. Bence sal maçı. Basalım şöyle elektrojde. Tamam cellatı basalım. Yok, adam maçı salmayacak. Tamam ben üç taca gideceğim. Öyle bir şey yapamazsın bu saatten sonra. Bir de iksir golemi. Bir de şifacı. Tamamdır. Bir de şöyle öfke basalım. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Teşekkürler. Ee, maçlar bu şekildeydi arkadaşlar. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Normalde yirmi dakika sürecekti de adam çok saçma oynadı. on sekiz dakika sürsün. O kadar da iksir golemiyle maç atamam. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şöyle maçlar da şu şekildeydi. Bu da önceki keşişli versiyonunu bir oynadım. Kaybettim. Neyse, Allah'a emanet olun.